Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Ramazan. Bugün sizlerle yeni bir köy inceleme videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz ki bayağıdır, uzun zamandır, yani yaklaşık bir haftadır falan köy inceleme videosu çekemiyoruz. Bunun sebebi de zaten malum ligler geldi. Her gün bir lig videosu atıyorum. Ayrı zamanda bir de ben biliyorsunuz öğrenciyim, hala derslerim başladı. Biraz o yoğunluklar var. Bu yüzden biraz anlayışlı olmanızı bekliyorum sizden de. Bugün bir istek gelmiş. Birkaç defa gördüm. Köy inceleme videosu gelsin diye ben de sizlerle bugüne mahsus iki video atacağım. Yani aynı zamanda lig videosuyla beraber köy inceleme videosu da gelecek. O yüzden biriken köy incelemelerini şimdi çekeceğim. Hemen fazla vakit kaybetmeden hepsini de çekmek adına ilk köyümüzden başlayalım. Şöyle ben yazıyorum kodu bildiğiniz gibi ilk başta. Yazarken birazcık bekliyoruz malum. Ama birazcık acele etmeye çalışıyorum aynı zamanda yazdım. Girdiğim koda sahip bir oyuncu bulunamadı. Bu köy bu arada 2-3 defa atan bir oyuncumuzun kodu. Bak böyle aynı şekilde yazıyorum. Bana attığın kod da bu şekilde çıkmıyor. Artık kodunda mı yanlışlık var, neyinde yanlışlık var? Yani sorun bende değil. Çekmiyor çekmiyor diye çekmiyorsun diye yorum da atıyorsun bu arada, görüyorum. Ama bak tekrar yazıyorum aynı kodu, sen de buradan kontrol et istersen. Yani çıkmıyor. O yüzden bir kontrol et sen attığın ID'yi. Sonra mağdur olma. Hemen ben bir sonraki köye geçeyim. Ya çünkü benlik değil yani. Orada yazıyorum. Çıkmıyor. Bak mesela bu arkadaşımız çıktı. Doğukan isimli bir arkadaşımız Siyah Sancak klanından yardımcı lidermiş. Belediye binası 15'sin. 1310 savaş yıldızın var. Yani 1500'leri geçsen daha güzel olur senin için, çünkü belediye binası 15'sin. Kral kahramanların güzel belediye binası 15 için. Tabi yeni mi geçtin acaba sen? Yeni geçmiş gibisin, evet. Belediye binası çünkü 14'ün kahramanlarına fullemişsin. Daha 15'e hiç basmamışsın. Daha yeni hayvan barınağı basmışsın muhtemelen. Kostümlerinde yok. Onun dışında laboratuvarın fena değil gibi ama okçu barbar yükseltmem bayağı bir geri kalmış görüyorum. Sanki 10 oluyordu rahat bir şekilde. Onları yükselt çünkü okçu kraliçenin ve barbar kralın yanında gerçekten çok muazzam bir güç teşkil ediyorlar. O yüzden bir an önce onu yükselt. Bak okçu kuleni de yükseltmemişsin. Okçu kuleni yükseltmesen 15'e basmışsın. Yani bir tık acele etmişsin sanki 15'e basmak için. Duvarlarını falan fullemişsin tabi ama yani savunmaların, bak topun mesela çok düşük kalmış. Toplar aynı şekilde okçu kulelerin çok düşük kalmış. Neyse sıkıntı yok, 15'e basmışsın madem. Bir an önce toparlarsın köyü. İlk başta önemli birliklerini yükselt, daha sonra savunmalarına geç.
Hemen biz de bir sonraki köye geçelim. Bu arada görmüşsünüzdür, yeni bir başkente köy geliyor. Goblin köyüydü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. YouTube'da Clash Tuber olsun, başkasından görmedim gerçi, ondan gördüm de. Ona bir bakabilirsiniz güncelleme hakkında. Yani sadece başkente güncelleme geliyor bu arada, onu söyleyeyim. Ve Aze Rüstem isimli arkadaşımız Aze Karabağ klanının lideriymiş. 5 levelmiş klan. Klan Savaş Yıldızı'nın belediye binası 12 için çok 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 düşük kalmış. Onun bir an önce klan savaşlarına katıl, kahramanlarını da fulllemiş gibisin. Sanki 12'de 65 oluyor değil mi? 65 oluyor 12'de. Sen de 11'den yeni geçmişsin 12'ye. 11'in kahramanları full. Kralın güzelmiş. Kraliçen de buz kraliçesi, benim de kullandığım kraliçe. Onun dışında okçun bayağı bir senin de düşük kalmış. Onları hallet. Zaten sen de yeni basmış gibisin belediye binasını. Kartal topunu değil de mesela klan kalesini yükseltmişsin, çok güzel. Kahramanlarına yatırmışsın, çok güzel. Mesela şu ordu kaplarını hallet. Ordu kaplarını yükseltmediysen 260, 280, 300, 320. Yükseltmişsin sanırım ordu kampını ama çok anlayamadım. Ama yükseltmemiş de olabilirsin. Yani yükseltmediysen yükselt onları. Çok hakim değilim şu anda levellerine. Bir sonraki köye de geçeyim ben. L, V başka J 2 9. Evet, doğru olması lazım. Monster isimli arkadaşımız Angels and Demons klanından, belediye binası 13. Savaş yıldızın senin de çok düşük kalmış. Yani klan savaşlarına arkadaşlar katılın ya. Niye sevmiyorsunuz klan savaşlarını? Kahramanların belediye binası 13 için düşük kalmış senin de. Yani yeni mi geçtin diyeceğim ama kraliyetin de 4 level atmışsın. Çok da yeni geçmemişsin. İki yıldız yapmışsın. Evet. Kahramanlarını bir an önce bas ya. Şu kralı bas, kraliçeyi bas. Kara iksir depolarını basıyorsun şu anda gerçi. Aynen depoları da basabilirsin ilk başta. Depoları bastıktan sonra kahramanlarını da aynı zamanda yatır. Şuraya yeni kaya sıçarlar mı koyuyorsun? Evet. Yani savunmadan önce mesela krallarını, kral kraliçeni basmanı tavsiye ederim. Yani onları bitirmeni tavsiye ederim. Onun dışında biraz belediye binası 11 duvarların kalmış. Onları zaten zamanla yükseltirsin. Kahramanların savunmalarını falan yükseltirken. Onun dışında da yani bir sıkıntı yok. Onlara dikkat et. Sen de yeni geçmişsin. Bu seferki oyuncuların hepsi yeni geçmiş bu arada. Ya fark ettiyseniz şimdiye kadar izlediklerimizin hepsi daha belediye binasını basıp da köy inceleme videosunda ya istekte bulunmuşsunuz. Yani bugün öyle bir denk geldi.
Kral Sildoslar klanından, Türk klanı mı bu? Azerbaycan klanı. Ha, ben de diyorum yazım yanlışım var. Azerbaycan klanıymış. Savaş yıldızın hiç yok. Büyük ihtimalle yan hesap zaten. Bağış hesabı olarak mı kullanıyorsun artık veya baskın savaşlar içinde kullanıyorsundur muhtemelen. Yani kullanmaya devam edebilirsin diyelim. Eğer kullanmıyorsan da belediye binasını hemen basma, köyünü bitir, ondan sonra bas. Yükselt yani direkt onu yükseltme ki büyük ihtimalle baskın savaşı için kullanıyorsun. Ama kullanmıyorsan da dediğim gibi hemen hemen belediyeyi yükseltme. İlk başta şeylerini, kahramanlarını falan yükselt, duvarlarını falan yükselt. Ondan sonra belediye binasını bas. Mustafa Turhan isimli arkadaşımız 2444 savaş yıldızın var. Gayet güzel, kahramanlarını fullüyorsun zaten güzel bir şekilde. Yani çoğu şeyin full zaten. Bakayım şöyle, duvarlarında güzel, arka planında güzel. Kızıl Elma klanından. Yani çok diyecek bir şey yok. Köyünü fullledikten sonra zaten 16 gelinceye kadar rahat bir şekilde sen de fulllersin. Bir sonraki köye geçelim. Şöyle sileyim şunu. Evet, bu şekilde olması lazım. Shelby Holmes. Shelby Holmes Miss M20 klanı diye bir klan kurmuşsun sanırım. BD binası 12 için savaş yıldızın senin de çok düşük. Kahramanlar da çok düşük kalmış. Çok erken köy basım olmuş muhtemelen. Yani bayağı bir geri kalmış. Zeppelin'e falan kuşatma makinelerine de level vermemişsin. Yani bir an önce şu kahramanlarını toparlamanı tavsiye ederim. Eğer oynamaya devam etmek istiyorsan. Savunmalarını basıyorsun ama kahramanlarını basmalısın daha önce. İlk sayıların çok düşük kalmış. Cehennem kuleleri çok düşük. Şunu 5'e basacağına mesela şunları bir yukarıya geçir. Ondan sonra 6'ya bas mesela şunu 5 level olan. İlk başta 5'e kadar getir. Mesela şu topları, iksir sondasını falan basacağına birazcık şu kraliçene, koruyucuna, özellikle kralına falan önem ver. Daha sonra full ejder mi basmışsın? Ordunda işte ganimet ordusu falan basıp Sinsi Goblin olsun veya işte barbar falan olsun. Onlarla bir ganimet kasmanı tavsiye ederim. Daha sonra zaten istediğin güçlü savaşları yakalarsın. Ve bir sonraki köye de geçelim.
Emin Deniz isimli arkadaşımız belediye binası 9. Yani bunlar daha yeni olduğu için çok bir yorum yapmaya gerek yok. İlk başta şöyle bir 9, 10, 11'e doğru çıkın. Tabii bu çıkarken de kahramanlarınızı fullleyerek çıkın. Öyle duvarlar falan çok önemli değil ama düşük levellerde şöyle 12-13'e kadar zaten duvarlarında köyü fullenene kadar fulleniyor. Zaten çok bir şey istemiyor. Ki sen de bayağı fullüyorsun duvarlarını gördüğüm kadarıyla. Kraliçeni yatırmışsın, çok güzel. Kralını yatırıyorum. Bak kralın ayakta. Ama 25 levelde full de olabilir bu arada kral, emin değilim. Belediye binası 9'u tam hatırlamıyorum. Onun dışında kraliçenin gerçekten yükseliyor. 13 level, evet evet, düşük kalmış. Kraliçenin biraz 25 falan olur muhtemelen en az. Ama 25 son değilse de 30 olur diye düşünüyorum. Onun dışında çok şu sondaları falan beklemene gerek yok. Kahramanlarını fulllediğin anda tabi laboratuvarına da önem ver. Aktif mi laboratuvarın? Evet, aktif. Onlardan sonra da rahat bir şekilde belediye binasını yükseltebilirsin diyelim. Şöyle bir tane köy vardı, emin olamadım, onu inceledik mi? Ona bir yazacağım şimdi tekrar. İncelemişiz değil mi? Evet, şu köydü zaten. Şu bir Halmus. He. Ne basayım demiştin. İşte öncelikle kahramanlarını bas. Çünkü yani o sondaları falan, topları falan basma. Daha öncesinde savunmalarını, şu Cehennem Kulesi'ni mesela 5'e falan 6'ya basmışsın. Onu 6'dan önce kahramanlarını bir yükselt. Daha sonra düşük savunmaları en azından en yüksek savunmaya hizasına getir. Daha sonra yükseltmelere başlayabilirsin. Onun önce de 13'e geçmemeni tavsiye ederim. Zaten 12'ye yeni bastım demişsin ama kahramanların düşük kalmış. Onları bir an önce hallet diyelim. Ve bu köy inceleme videosunun da sonuna geldik. Dediğim gibi geç gelmesinin sebebi lig arasında olduğum için, bir de ben öğrenciyim işte, söylediğim gibi malum derslerim falan oluyor, yoğun geçiyor biraz. Yani sizlere elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Onun dışında da şimdilik söyleyeceklerim de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım bu arada. Bana da küçük bir destek olur. Onun dışında bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.